Arkadaşlar merhaba. Bu videoda da sonuçları ilan edilen adliyelerden bahsedeceğiz. Bir önceki videomda kırk tane adliye sonuçları ilan etmişti. Bunlardan bahsetmiştim. Hangi adliyeler olduğu üzerine. Bu videoda da sonuçları ilan edilen otuz tane adliyeden bahsedeceğiz. Arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Adliyelerin hepsi infaz koruma memurluğu biliyorsunuz. Hepsi infaz koruma memuru alımı yapmadı. yirmi altı tane adliye alım yaptı. Bu söyleyeceğim adliyeler içerisinde infaz koruma memurluğunu ilan etmeyenler olabilir ve hiç infaz koruma memurluğu alımı yapmayanlar da var biliyorsunuz. Dolayısıyla zabıt katipliği, icra katipliği ve mübaşir alımı yapanlar var. Bunlar açıklanmış olabilir. Ama şu an, şu anda siteye aşırı derecede yoğunluk olduğu için adliyelerin sitelerine giriş olmuyor arkadaşlar. Ben gir-, girip görebildiğim bir tanesini size söyleyeceğim. Erzurum İcra Katipliği en yüksek puan doksan iki otuz yedi, en düşük puan yetmiş sekiz sıfır iki. Erzurum Zabıt Katipliği seksen yedi seksen üç en yüksek puan, en düşük puan yetmiş bir nokta yüz doksan sekiz ile kapatmış oldu arkadaşlar Erzurum Zabıt Katipliği. Peki adliyelerde ilan edilen hangi sonuçlar var? Bunlara bakalım. Hangi adliyeler sonuçları ilan etti? Tokat, Ağrı, İzmir, Antep B A M, Antep B İ M, Amasya, İnegöl, Bilecik, Giresun, İskenderun, Bursa, Tarsus, Bayburt, Kırıkhan, Diyarbakır, Bakırköy, Trabzon, Cizre, Adana, Elazığ, Bingöl, Yozgat, Denizli, Antalya, Afyon, Anadolu, Sivas, Patnos, Erzurum Ban, B A M ve Adana adliyeleri sonuçları ilan etti arkadaşlar. Dediğim gibi sitelere erişim zor olduğu için görüntülemeyebilirsiniz. Şöyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. E, bilgileriniz doğru girdiğiniz halde bilgileriniz yanlıştır. Tekrar deneyin tarzında bir şey de karşılaşabilirsiniz. Bunun sebebi de tamamen yoğunluktan kaynaklanıyor arkadaşlar. Zaten sabredin. Hemen ilan edildi, hemen sonuçlar ilan edildi, hemen gelin mülakata girin demiyorlar. Birkaç gün var arkadaşlar. Dolayısıyla bugün yarın siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şu anda yoğunluk olduğu için böyle bir şey oluştu. Ee, sonuçlar geldikçe arkadaşlar buralardan sizlere hangi adliyenin kaç puanla, kaç puanla, e, en yüksek puanı kaç, en düşük puanı kaç, bunlardan bahsedeceğim. Mübaşirlikte, zabıt katipliği, icra katip-, katipliği ve İ K M'de hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı ihmal etmeyelim lütfen. Görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla.